Megarex'in engel parkuru için aşırı heyecanlıyım.
Orayı dağıtacağım.
Ben de rekorları çiğneyip yutacağım.
Tabii ki ben bitiş çizgisine ulaştıktan sonra.
Bu tam da oh. Aa, o lastik de nereden çıktı ya?
Tahmin et bakalım. Bak işte Zilla!
İşte bu alarmlı.
Acele edin. Megarex'e bu çılgın gorilin pisti ele geçirdiğini haber vermeliyiz.
Yanılıyorsun Tiger Shark. O da parkurun bir parçası. Bu sizin en zorlu yarışınız olacak.
Ne demek bu ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Bakalım Megarex.
Nereden çıktı şimdi?
Bir günlüğüne buraya yönetici oluyorsun ve Crushzilla'yı partiye mi çağırıyorsun? Geçen sefer bizi dümdüz etti. Hatırlıyor musun?
Tabii ya, müthiş olmamış mıydı? İşte bu yüzden Crushzilla artık bizim takımda.
Bence bu maymuncukla beraber takım oyunu olmaz.
Bence de bu anca lastik yer.
Tamam anlıyorum. Ama şu şeye bir şans vermeli. Aa!
Yarış başlasın. Bas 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 bas.
Tozumu yut bakalım. Ben üst yoldan gidiyorum.
Ben tozları süpürmeyi tercih ederim.
Hop! Ha ha! Bu sefer seni yendik Megarex.
Oh!
Al, toza duvara karıştı.
Aa, acil durum hızı. Hayır, acil durum duruşu. Son anda kurtardım. Aa! Alt üst oldum.
Bu berbat bir iş Megarex.
Güçlü Monster Truck araçlarına zor yarışlar yakışır. Nesiniz siz? Minibüs mü?